Ne oluyor ya? Neredeyim lan ben? Oh. Fena da bir yerde değilim. Bu kim lan? Ne oluyor lan? Ha? Ne oluyor?
Ay ne oluyor ya?
Ha? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ayol bir uyutmadınız otobüste, ne oluyor? Oh.
Ya kardeşim sporcuyum ben, ne oluyor? Oh.
Ay benim çocuklarım var, ne oluyor ya?
Anlaşıldığı üzere hepimiz ne olduğunu bilmiyoruz. Suratlarımızdaki ifadeye bakılırsa. Ne oluyor?
Merhabalar, ben Giant Doll. Bugün sizlerle kırmızı ışık, yeşil ışık oynayacağız.
Giant Doll mu? Kırmızı ışık, yeşil ışık mı? Ablacım o mavi ışık.
Farkındayım. Yeşil ışık o değil.
Ha, farkındaysan iyi yani, ben uyarayım diye söyledim de. Squid Game lan bu. Ay evet. Squid Game. Vay arkadaş, Squid Game lan.
Ayol evladım ne biçim konuşuyorsunuz Game falan diye, ne diyorsunuz?
Teyze Squid diyorlar, Squid. Allah Allah, nerene dinliyorsun anlamadım ki. Squid Game. Sen biliyor musun bunu?
Ay hayır, bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Ben gidiyorum. Hiçbir yere gidemezsiniz. Kırmızı ışık.
Ay sen öyle san. Ben gidiyorum.
Kırmızı ışık, kırmızı ışık, kırmızı ışık. Kırmızı. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Anam. Kadını yok etti. Ne yaptın sen abla? Bu ağacın da niye kara olduğu şimdi belli oldu.
Kurallara uyan yaşar. Yaşamak isteyen kurallara uyar. Başka itirazı olan?
Vallahi hiç itirazım yok. Gülüyormuş gibi göründüğüme bakma abla. Acayip korkuyorum. Bu ne biçim ortam? Ay kadın buhar oldu. Ne derseniz yaparım efendim. Ne derseniz yaparım. Ben oyuna varım. Ben de varım. Vallahi 40 yıllık sporcuyum. Beni bile dize getirdin abla. Ben de varım.
He, siz davar mısınız? Ben davar falan değilim. Ama oyunda ben de bulunacağım.
Ölmeyeyim, daha yaşayacak günlerim var.
Güzel. Bakalım hanginiz hayatta kalacak? Squid Game. Lan bugün burada hayatta kalamazsam ayvayı yedim. Mutlaka kalmam lazım. Hayır çünkü biliyorsunuz yani daha kız tavlama videosu falan çekilecek oğlum. Ben meşgul adamım. Hurdalık var falan filan var. Telefondaki adam ne biçim ortama düştüm, yardım et. Telefondaki adamın görevleri var. Nerede lan bu adam? Allah'ım. Ben erken yaşta ölemem. Ben ünlü bir yıldızım abla. Unutma, yıldızlar parlaktır ama ara sıra kayarlar. Yamuk yaparsan ben de sana kayan yıldız gösteririm. Giriş gelmeli bence artık. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te sisli, karanlık ve korkunç bir ortamda Squid Game ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün Troll Face'iz ve bir de uyandık ki etrafımızda güzel bir kız var. Aa dedik ne kadar güzel, sanırım ortam yaptık. Lakin bir de baktık ki bir ağaç, ağacın altında kocaman bir kız ve yanında iki tane koruma, bir tane de diğer yanında var, 2+1 yani. Bu iğrenç esprileri Giant Doll duysa muhtemelen beni de mimlerdi. Bugün arkadaşlar Squid Game oyununu GTA 5'e uyarlayacağız. Ve gördüğünüz gibi baş kahramanımız Trollface olacak. Bugün Squid Game'de Giant Doll'un dediklerini yapmaya çalışıp hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım bunda başarılı olabilecek miyiz? Hadi başlayalım. Pekala. Hazırsanız ilk oyun. Soru soracağım. Matematik. Matematik mi? Aa ben yırttım. <laughs> Hepsinin suratlarına bakın. Bir tek şu adam gülüyor. O zaten fix gülüyor. Sor bakalım. Hazırım ben Giant Doll. Ben matematikle ilgileniyorum. Malum bankacıyım. Gönder gelsin. Cevaplayamayacağım soru yok. Kusura bakmayın. Burası aslanlar sofrası. Ben doğru cevabı verip yaşayacağım. Pekala bankacı. Madem ısrarcısın, sorunun ilk muhatabı sensin. Söyle bakalım. Bir sepette 10 yumurta. 6 çıkarsa kaç kalır? Ha? Soru bu mu? Ha! Siz niye şaşırdınız? Niye cevap vermiyorsunuz? Bilmiyor musunuz? Yazık lan yazık, kalıbınızdan utanın. Ben bir bankacı olarak cevap veriyorum. Sepette 10 yumurta. 6 çıkarsa 4 kalır. Ding dong ding dong. Yanlış. Anam adamı kömür etti. Lan adamdan eser kalmadı. Salak, niye öne atlıyorsun hemen cevap vermek için? Ulan oğlum ben askerlikte öğrendim. Eğer komutan sana bir şey sorarsa ilk atlayan olma. Mesela komutan şunu biliyor musun dediği zaman bilmiyormuş gibi davran. Bilsen bile.
Çünkü en çok bilene en ağır işi kitlerler. Ay, az kalsın söyleyecektim ve ölecektim. Sağ ol, hayatımı kurtardın. Rica ederim güzelim, ne demek? Tabii ki de kurtaracağım. Ay çok tatlısın. Ya gerçek bir erkek. Evet evet öyleyimdir. <laughs>
Kırmızı ışık. Flört yasak.
Flört etmiyordum. Ben de etmiyordum abla. Vallahi etmiyordum. Yemin ediyorum. Ayağımı kaldırayım da çarpılmayayım. Yemin ediyorum.
Tamam tamam. İnandım. Yeni oyun. Bıçakları alın bakalım.
Bıçakları mı? Neden bu bıçakları verdiniz bize?
Yeşil ışık dediğim andan itibaren 10 saniye sayacağım. 10 saniye içinde en az bir oyuncunun ölmüş olması lazım. Hazırsanız başlıyor. Yeşil ışık.
Birisinin mi ölmesi lazım?
1,
<laughs> Saçmalama. Ben katil olamam kardeşim, Allah Allah, vücut geliştiricisiyim ben.
2,
Hele şu tonton teyze, şuna bak. Kimseyi öldürecek bir hali var mı?
3,
Abo, zaman geriye sayıyor.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Evladım, ben iyi bir insanım. Lakin benim de ihtiyaçlarım var. Ölmemem lazım. Anam. Teyze ne yaptın?
Hayatınızı kurtardım. Daha ne istiyorsunuz hergeleler?
Abo. Bana bak güzelim. Sakın bana ihanet etme, tamam mı? Üçümüz kaldık. Buradan beraber kurtulacağız.
Yok yok etmem. Süre bitti zaten. Güzel. Bir ölümüz var. Alalım.
Abo. Dağ gibi adamı devirdiler. Manyak vallahi bunlar. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Ay ne yapacağız? Dikkatli olacağız. Teyze niyeti bozmuş gibi bakıyor Trollface. Güven bana, tamam mı? Tamam da Asiye. Ya ne yapacağız baksana. Kadın Terminator çıktı. Trollface, benim yaşamam için her şeyi yaparsın değil mi? Yani bende biraz ayran gönüllülük var. Aşık olduğum kız için karakol basmışlığım bile var. Sağ üst köşede çıktı. Her şeyi yaparım. Ne yapmamı istiyorsun? Bir dahaki öldürme oyununda teyzeyi öldür.
Ne? Yok artık.
Ay Trollface, sana köpek gibi aşığım. Trollface, benim için bunu yapmazsan gerçek bir erkek olamazsın.
Hadi ya. Ama bu aşk değil. Sen benden cinayet istiyorsun. İnsan erkeğinin birisini öldürmesini ister mi?
Trollface, aşkın gözü kördür. Bazen körken birbirimize bıçak saplarız değil mi?
Hayır, saplamayız.
Ama ben sana aşığım. Aşk mı? Kırmızı ışık demedim mi? Ben aşk mı dedim? Ha, aşk değil. Benim demek istediğim efendim aşık olmak değil.
Aşk yasak. Kırmızı ışık.
Anam! Lan! Hu! Taş gibi ateşli hatunu fırında yakar gibi yaktı. Allah'tan ben de seviyorum falan demedim. Eritirdi beni. Abo.
Boş ver evladım, sana kız mı yok? Ben onun tipini beğenmemiştim. Çiyandı çiyan. Ben sana bizim mahalledeki Neslihan'ı ayarlayayım bak. Mis gibi kız, ilik gibi.
Neslihan mı? Hadi ya teyze, o kadar güzel mi?
He ya, acayip güzel. Seni de çok beğenir. Yapma ya. Bak bir ilgimi çektin şu an. Ölüm kalım savaşı. Hey hey, kırmızı ışık. Ha.
Pardon Giant Doll.
Aman Giant Doll kızım. Sen de böyle kırmızı ışık yeşil ışık kafayı yemişsin. Çocuğun mürüvvetini engelleme. Teyze ne diyorsun, kafan mı güzel? Bana bak, ben senin diziyi izlemedim ama sen büyüklerine karşı gelecek bir tipe benzemiyorsun. Doğru. Büyüklerime karşı gelmem. Büyüklere karşı gelmek kırmızı ışık. Ha, aferin. Ha şöyle. Bu çocuğun mürüvvetine engel olma, tamam mı? Olur. Tamam.
Tamam mı? Harbiden tamam mı?
Elbette ki tamam. Değil.
Anam lan. Abo. Ne yaptın Giant Doll? Yaşlı teyzeler ne istediğin?
Çöp çatanlık da kırmızı ışık.
Ama söylemedin.
Her şeyi söylemeyle mi biliyorsun?
Doğru, sen de haklısın. Sonuçta aşk yasak demiştin değil mi? Çöp çatanlık da aşka çıktığı için mantıklı.
Aferin Trollface. Akıllısın. O yüzden yaşamana izin vereceğim. Oyunu kazandın. Artı 5 milyon dolar.
5 milyon dolar mı?
He, çok para değil mi?
5 milyon dolar mı? Kız bunun için adam mı öldürülür? Sen benim yanıma gelseydin ben hurdalıktan bir Lamborghini alırdım. Zaten 200 milyon dolara satardım, Allah Allah. Bunun için adam öldürülür mü?
Lan burada mesele para mı? Ben öldürmek için öldürüyorum. Bu oyunun bir felsefesi var.
He, doğru tabii. Sonuçta Squid Game değil mi? Altta mesaj var. Abla valla ben şu an kazandığıma inanamıyorum. Hayatımda ilk defa bir yarışma kazandım.
İlk defa mı? Kapı oyununda da kazanmıştın.
Tamam, 2 olsun. O da sağ üst köşede çıktı. Allah'ım. Squid Game oyununu kazandım lan. 5 milyon dolar kazandım. Yani parasında değilim tabii, ben canımı kurtardım. Önemli olan can.
Aferin Trollface. Yarışmayı kazandın. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Valla ne diyeyim? Burada olmak, aranızda olmak güzeldi. Yarışma keyifliydi. Arkadaşlar lazerlerle evlerine uğurlandı ama benlik bir sıkıntı yoktu. Katılmayı düşünen herkese tavsiye ederim. Çok keyifli. Kesinlikle bunu baskı altında söylemiyorum. Yani yoksa yanımda 6 metrelik böyle kocaman bir dev çocuk olduğu için falan değil. Katılın yani.
Yeşil ışık. Katılın.
Daha fazla Squid Game GTA 5 oyunu isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu beğenmek yeşil ışık, beğenmemek kırmızı ışık.
Oğlum ben olsam beğenirdim. Yani kızın gözlerinde lazer falan çıkıyor. Yapmayın vallahi, canınızı sokaktan buldunuz.
Yorum yapmak beyaz ışık. Yorum yapanlar isterse dislike de atabilir. Ama neyi beğenmediğini söylemek kaydıyla. Ha bak iyi, insaflıymış.
Videonun sonuna geldik. Ulan acayip gerilimliydi. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlarınızı bekliyorum. Böyle bir ortama düşseydiniz hayatta kalabilir miydiniz? Ben yaptım. Neden? Çünkü ben troll face'im. Her türlü ortamda hayatta kalırım.
Övme lan kendini. Övmek de kırmızı ışık.
Öyle mi abla? Pardon, ne bileyim, Allah Allah, kuralları söylemiyorsun ki lan dingil. <clears throat> Videonun sonuna geldik. Bu arada harbiden bu yaratığın yanında dingil falan deseniz ne yapar lan? <laughs> İstemsizce aklıma geldi. <clears throat> Neyse. Çıkış gelsin. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te Squid Game oyununu oynadık ve gördüğünüz gibi hayatta kalmaya çalıştık. Yarışmacılar birbirinden dişli, birbirinden manyaktı. Lakin Trollface finale kalmayı başardı. 5 milyon dolar ödül artı canını kurtardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ne diyorsunuz? Daha fazla böyle videolar görmek ister misiniz? Şayet istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ulan küçük. Sıkıntı değil. Ben Hulk'ım. Hulk smash. Gel lan dövüşelim. Abi bu niyeti bozdu. Dalacak. Ne oluyor lan? Oha. <laughs> Mevzu hemen başladı mı lan? Biz şöyle en iyi yerimizi alalım ve abimi izleyelim. Hadi Hulk. Bana da artistlik yapıyordun. Kalk da aynısını Hulkbuster'a yap. Oha. Lan. Lan Hulkbuster'a vuruyor. Abi dikkat et. Wow. Çok harika lan. <laughs> Ne yaptın abi? Haşladın mı?
Yani fazla dayanmadı ergene.
Sen öyle san. Hulkbuster. Gel lan buraya. Aa, abi ben yukarı çıkıyorum çünkü beni dövmek istiyor. Aa, vurdu bana, düşüyorum. Mayday, mayday. Aa, düştüm. Abi bu ölmemiş. Ve benim üstüme geliyor. Yardım et.
Sıkıntı değil, ben döverim. Aa, iyi vuruyor.
Abi aman diyeyim, dikkat et. Vallahi fena değil ha. Lan Hulk'a bak. <laughs> O abimi dövüyor.